Siz de başınızı sokacak bir çatı, bir yuva, dört başı mamur bir ev arıyorsanız Mahalle Apartmanı tam size göre. Metrobüse sadece 15 dakika mesafede, şehrin keşmekeşinin göbeğinde.
Gel gel. Abi orada bak. Yapmayın gençler.
Estetik algılarınızı sarsacak bir mimari. Adrenalini iliklerinize kadar yaşatacak bir muhitte.
Gel lan buraya. Gel lan.
Rutubetli bir yaşam alanı, yaz kış soğuk su imkanıyla, haftanın 7 günü 24 saat özel güvenliğiyle, beton yığınları arasında nefes aldıracak yeşil alanlarıyla, evinizin hemen önünde otopark imkanıyla ve mahalle ruhunu iliklerinize kadar hissettirecek komşularla Mahalle Apartmanı. Fırsatı kaçırmak istemiyorsanız bizi arayın. 444 Mahalle Apartmanı. Sizce de ailenizle yeni bir gelecek hayali kurmanın tam zamanı değil mi?